Nerede kaldı bu adam?
Sakin ol Barbarossa. Dük hep böyledir. Gösterişi ve büyüklenmeyi sever.
Belli.
Sen bana bırak. Kaba saba davranma yeter.
Mia de Luna.
Dük Sforza.
Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Bu dostun da kim?
Toledo Mütercim Okulu'ndan Signor Gentile ile tanışın. Kendisi okulun müdürü olur.
Memnun oldum sinyor.
Ben de Dük Sforza.
Mersi.
Gelen misafirlerimin en azından nezaketen içkimin tadına bakmalarını beklerdim doğrusu.
Evet, haklısınız. Fakat Signor Gentile'nin sizden heyecanla görmek istediği başka bir şey var.
Neymiş görmek istediniz?
Seneler evvel size bir kitap satmıştım hatırlarsanız. Canon Medicine.
Gayet iyi hatırlıyorum. Meşhur hekim Avicena'nın kitabı.
Toledo Mütercim Okulu'nun yeni müdürü olan Signor Gentile, kendinden evvel tercümesi yapılmış bu müthiş eserin daha önce hiçbir nüshasını inceleme fırsatı bulmamış. Müsaadeniz olursa sizdeki nüshayı inceleyip görmek ister.
Demek bu yüzden onca yolu tepip geldiniz.
Evet.
Pekala. Göreceksiniz.
Neden kitabı almak istediğimizi söylemedin?
Damdar düşer gibi istersek satmazdı çünkü. Alıştıra alıştıra istememiz lazım.
O vakte kadar inşallah Aydın'ın başına bir şey gelmez.
Neden sürekli şikayet ediyorsun? Elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Elmaslar sende değil mi?
Merak etme.
Arapçadan Latince yapılmış muhteşem bir tercüme. İşin ehli olarak siz ne düşünüyorsunuz Signor Gentile?
Tetkik etmeden bir malumat sahibi olamam.
Liber Canonis de Medicinis. Iam olim quidem a Gerardo Carmonesi ex Arabico in Latinum conversa. Latincem fena halde kötü sinyor. Burada ne demek istiyor? Neden sustunuz? Latince bilmiyor olamazsınız değil mi?
İlaçların Kanunları kitabı. Çok uzun zaman önce Gerardus Cormensis tarafından Arapçadan Latince'ye çevrilmiştir.
Kitabı gördüğünüze göre artık kütüphanemdeki yerine gidebilir.
Böylesine muazzam bir eser ait olduğu yere dönmeli.
Bu mümkün değil. Kitabın sahibi benim ve sonsuza kadar da öyle kalacak.
Dük Sforza, kitabı benden 500 florini almıştınız. Size değerinin iki katını bu elmaslarla ödemek istiyorum.
Demek sen de bu maksatla geldin. Hayır Luna. Önüme değil 1000 florin, 100.000 florin de koysan onu size vermem.
Seve seve vermezsen zorla alırız.
Senin yalancı bir Türk olduğunu belindeki Türk kılıcını görür görmez anlamıştım. Türk kılıcını nerede olsa tanırım.
Güzel. Luna, şamdanı al.
Ne?
Şamdanı al. Luna, kapıyı aç. Buongiorno, Signor Sforza.
Askerler!
Kale labirent gibi. İnşallah çıkışı buluruz. Haydi.
Askerler açın! Askerler! Askerler! Efendim? Askerler açın! Askerler! Açıyoruz.
Kaçıyorlar çabuk!
Niçin mektep müdürü olduğunu söyledim.
Adamı kandırmak için.
Niye durdun?
Bu taraftan gelmedik. Kale kapısı diğer tarafta.
Bu aptal kalenin bütün koridorları birbirine benziyor.
Koşun bu taraftan çabuk! Dur orada!
Kaç!
Dur!
Hayır, burada seni yalnız bırakamam.
Kaç, kitabı dervişe yetiştir. Hemen!
Yolun sonuna geldin. At silahını.
Geldiğin yerde hırsızlar nasıl cezalandırılıyor bilmiyorum ama benim kalemde bunun cezası ölümdür. Yarın sabah sen ve bu kadın asılarak idam edileceksiniz.